Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim ilk videom. Birazcık acemilik olabilir. Tabii herkesin e, ilk yaptığı işte vardır bir acemilik. Ee, böyle bu videoda ne yapacağız? Bir video fikri bulamadım. <laughs> Yani araştırdım falan filan ama onu e, biraz daha izlendiğimiz zaman yaparız. Şimdi ne yapacağız? Önce bir rahatsız etmeyi açalım. Kimse olmasa da. Ee, ondan sonra videonun başlığı neydi? Bir dakika şöyle bir <clears throat> geleyim. Ee, beş rütbe. Yani beş değil altı daha doğrusu yani. Yani video başlığında beş, on beş, yirmi olacak. Yok beş, on, yirmi olacak. beş, on, yirmi rütbelerde ee, savaşacağız. Tek hesaplaşmada üç maç atacağız. Şimdi bu bir. beş rütbe yani. altı ama. Evet. on rütbede şey olacak. Bonnie olacak. Ama on bir yani. Video başlığında on. Evet. yirmi, yirmi ise yani yirmi bir de Colt olacak. Yani e, video başlığında yirmi. Burada yirmi bir. Burada yani videodayken hepsini bir rütbe çok yapacağım. Öyle yani. Evet birazcık boş yok ya, boş yapmadım daha doğrusu. Evet, abone olursanız sevinirim ve girelim. <clears throat> Aa, birazcık değişik hissediyorum. Nasıl çekeceğim lan? Yatarak çekiyorum. Yataktayken çekiyorum. Hmm, <clears throat> İlk hedefim arkadaşlar elli abone olmak. En sonki hedefim ise bin abone olmak. O da yani bin abone önce bırakmayacağım son hedefim diye. Asıl o zaman başlayacağız zaten. <laughs> Daha yeni başlayacağız lan. Gel lan. Sen yavrumu nasıl öldürürsün? <laughs> Yavru bıraktık ya oraya. Ana yüreği. İnvanı bu arada ana yüreğiydi lan bunun galiba. Ana yüreği. Şu Barley'lere var ya çok sinir oluyorum. Bir tane sinir olduğum bir karakter varsa Barley mi? Yok. Barley, Barley evet Barley şu. Oğlum sen nasıl aldın lan Maisie? Vay anasını. Askerlerim. Hayır. Arkadaşlar ben bu kanalda hiç küfür etmiyorum. Hiç küfür yok yani. Evet, birinci maçımız bitti. Böyleydi. Yani pek bir şey olmadı. Ne bekliyorsunuz? beşinci rütbe. Şimdi onuncu rütbeyi alacağız. Neydi onuncu rütbemiz? Bonnie gel buraya. Yani bir Bonnie bir Grom atalım. Ya da yok ya, video çok uzun olmasın. <clears throat> Bir Bonnie daha atalım. Ondan sonra yirmi rütbede zaten birazcık e, yavaş olacak. Hiç çalıda pusmayacağım bu arada. Hep bir savaş halinde olacağım.
Bir elli abone olayım var ya. Çok iyi olacak. <clears throat> Ama bin olursam daha da iyi olacak. Söylediğim gibi. Bundan bir sonraki videom ne olur? Hiç bir fikrim yok. Yani bas git. Ortaya almaya çalışıyor. Sözde Jack ya. Jack ama ortaya almaya çalışıyor. Gerçi Jack'ler ortaya alır daha doğrusu. Kill almaya oynayacağım arkadaşlar. Gel bakayım. Bir tane yük var. Aşağıda da var. Hayır lan. Ve. Şu, şu yükü de alalım. Sen bir geber. Sen bir git. Kaçmak için ultimi hazır tutuyorum. Çok yakın dövüş karakterleri var. Gel bakayım. Gel gel gel. Ya Bonnie'nin ben böyle halini daha çok seviyorum. Bonnie çok güzel karakter ama bence savaş topuluk bir karakter. Düşer aklımı bomboş pat pat yemişleri göremem. Bak bu benim şeyim ha. Ee, başka bir tane düşer aklıma bomboş diye bir tane şarkı vardı ya. Ben onu unutunca böyle diyorum. Düşer aklı... Bak dur. Düşer aklımı bomboş pat pat yemişleri gelemem arasına. Orada tam bilmiyorum ya falan bir şeyler yapıyoruz. Ama bak dur bir dakika. Bir daha seçelim dur. Bekle. Video uzatma çabaları. <laughs> Dur neredesin? Düşen aklıma bomboş pat pat yemişleri yenemem. <laughs> Nerede ve falan yapıyoruz. Neyse. <clears throat> Dalalım abi. Kutu kasmayı oynayacağım bu sefer. <laughs> üç bin abonede şey açacağım. Katıl butonunu açacağım. <clears throat> Yani üç bin abone hedeflerimde yok bu arada. Hedeflerimde yani hedeflerim dediğim açıklamayı okuyanlar bilir. Açıklamayı okumanızı öneririm. <clears throat> Pek bir şey yazmıyor gerçi de. Abone hedeflerim falan ve o yere gelince ne yapacağım yazıyor. Tabii kısa özeti yani. Daha çok çok şey yapacağız. Şimdi üç bin abonede orada ne yazıyor? Katıl butonu aktifleştireceğim yazıyor. Ama o benim hayalimde yok. Yani hedeflerimde yok. Hedeflerimde yok.
Baba Pro ha. <laughs> Hedeflerimde yok. <clears throat> Yani bin abone bana yetecektir arkadaşlar. Ama daha doğrusu e, on bin bile olmak isterim yani bayağı. Neredesin? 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 Kalbimizde göklerde her zaman bizimlesin. Bak bu şarkıyı var ya, bizim e, ortaokul hocamız daha demin işte altıncı sınıfı bitirdim. E, bir maç daha atalım. altıncı sınıfı bitirdim arkadaşlar. Dur hatta işte altıncı sınıfı bitirirken de konser verdik. Konserde de ne oldu? Ee, bu şarkı söylediler işte, neyse. Bu arada shorts videomu izlemeyenler için e, Star hediyesinden şu rafı çıkardım. Baya güzel. Ben sevdim. Bu yüzden onda bir maç atalım. Hem Star hediyesi de açmış oluruz. <laughs> Bir de efsanevi çıkıyormuş. Çıkarsa iyi olur bir kostüm. Ya kredi çıksın. Ben kredi kasıyorum bu arada şu an. He, ustalık kasıyorum. Ustalıktan kredi mredi işte. Ee, çok fazla spoiler vermeyelim. Onunla ilgili de ya bu konuşamıyorum. Onunla ilgili de bir tane video gelir. İyi ki bu kostüm gelmiş ya. Var ya çok güzel kostüm ha. Raf ben pek oynamıyorum ama kostüm <laughs> geldi diye oynayacağım. Yok yok, her karakteri kasmak gerekiyor ya açıkçası. Hayır ya, ölemem ya. Of öldük. Ya böyle Raf yani ne bekliyorsun ki? Olsun. O zaman biz de ne oynarız? Bu arada Star hediyesi açmak için oynuyorum. Fang oynayalım. Fang'de de kostüm var. <laughs> Üç tane kostümüm vardır ve videoda göstermeye çalışırken me. Ben yani. Cordelius var. Evet. Birinci belli oldu. Abi Cordelius niye bu kadar iyi ya? Vallahi çok güzel yapmışlar. Bence bir efsanevi olabilirdi. Evet. Kromatikten yana. Ama efsanevi karakter daha getirmezler. Zaten getirdiler. Ama Chester e, Cordelius mu? Ben Cordelius seçerim. Gameslot nokta com falan. X N X X çarpı çarpı nokta com.
Gel buraya. Lan gelsene, çok sinirlendim ha. A F K kaldım al. Emoji de atalım. Emojileri seviyorum. Ama Leon'u daha çok seviyorum. Bu arada en sevdiğim karakter Leon ama bir türlü çıkmadı abi. Onun için kasıyorum zaten ben de. Ya abi. Feng Feng'i ne yaparmış biliyor musun? He, ne yaparmış? Birinci belli oldu. Allah. Birincimiz orada. Canımı doldurmam lazım benim. Uy, güzel güzel. Birinci belli oldu derken Cordelius'u kastetmemiştim. Hadi eyvallah. Gel bakayım. Ender. Başka ne çıkacak ki? Oğlum daha üst üste şey çıkarmışım, efsanevi laf söylüyorum. yirmi yedi tane de şey çıktı. Güç puanı çıktı. Şuradaki krediyi de bir sonraki videoda açarız. Tamam. O zaman Edgar'la bitirelim. Evet arkadaşlar, e, videomuz bitti. Buraya kadardı. <laughs> Edgar'la bitiriyoruz. Yani ne yaptık? Böyle bir kendi konsept fikrim, böyle bir e, video fikrim oldu, içeriğim oldu. Neyse işte videomuz bitti. Ben bu videonun ikinci partını çekerim bu arada. İkinci bölümünü çekerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.